Sakin Süren kanalıma hoş geldiniz. Evimize hoş geldiniz.
Evimize hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber böyle pikniğe gidiyoruz. Eşim yanımda.
Evet.
Beraber şimdi etimizi hazırlayacağız. Bu bizim için de böyle tecrübem oluyor. Kamp yaptığımız zaman özellikle bizim için iyi oluyor. Şu Yüksekova demeyelim de Dağlıca tarafına gideceğiz. Tuğlu köyü var arkadaşlar. Tuğlu köyünde pikniğimizi yapacağız. Şimdi kıymayla kuşbaşı aldık. Sonradan şişleyeceğiz ve yolumuza gideceğiz. Şişleri de bu şekilde aldık. Bugün alışveriş yaptık buraya. Böyle 2-3 böyle çeşit şişler var arkadaşlar. Bir de bir ciğer de aldık. O da daha siparişte geliyor. Şimdi şöyle ince olanlar ciğer için kullanacağız.
Hı hı.
Şu kalın şişler de kuşbaşı için kullanacağız. Şunlar da Adana yapmak için kullanacağız.
Çıkamıyordum.
Eşim bunları temizledi. Sağ olsun. Dur, toprağa çıksam. Evet, başlayalım şimdi Adana yapmaya. Normalde etin bir tadını almak için arkadaşlar sadece tuzlayarak yapmak daha önemlidir. Ama ben biraz böyle baharat sevdiğim için, bir de acı sevdiğim için biraz baharatlayacağım yani.
Hı hı.
Evet. İlk önce tabii tuzumuzu, etimizi. Etimiz arkadaşlar böyle yağlı olması gerekiyor. Bu arada Adana yapacaklara buyurulur. Tuzumuzu koyuyoruz biraz. Acı sevenler biber. Bence az.
Al.
Biraz daha koyayım. Daha iyi olur. Böyle bol bol acılı olsun. Daha sonra hafif bir şekilde bir kekik koyacağım.
Adana usulü
Hani masa tadını versin. O şekilde yoğurmaya başlayacağız. Toz biber de kullanalım. Eşim seviyor diye. Rengini versin. Öbür kalanı da difrize koyacağız. Şunların terbiyesini bu şekilde
yaptık.
yaptık yani.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, ikinci aşamada kuşbaşı. Evet, elim kirlendi.
Toz biber,
Tuzu ekledik. Toz biber ekle. Tamam. Pul biber biraz koy. Birkaç, tamam. Bir de koy. Kekik de biraz.
kimyon.
Kimyona gerek yok. Kimyon ciğere sadece. Bu şekilde arkadaşlar terbiyemizi yaptık. Etimizin terbiyesini yaptık. Zaten yağlı olduğu için ekstradan ben yağ almıştım ama gerek yok. Çünkü yağlı et aldık.
Güzel oldu. Bu şekilde hazırlığımızı yaptık.
Hazırlığımızı yapıp
Şimdi de gidelim, yola çıkalım. Pikniğimize, doğaya gidelim. İlerleyen zamanlarda da kamp yapmayı düşünüyoruz eşimle. Bu da bizim için bir ön hazırlık olur.
görüşmek üzere.
Hadi, hadi gidelim.
Arkadaşlar hazırlandık. Eşyalarımızı yerleştirdik. Şimdi yola doğru çıkacağız. Güzel yol manzaralarında buluşuruz. Görüşmek üzere.
İnterkomu da açalım. Evet arkadaşlar, şimdi Dağlıca'ya doğru gidiyoruz. Yüksekova'dan çıktık. Dağlıca yolundayız arkadaşlar. Burada video çekmek, yani yol kontrol noktalarının içinde video çekmek yasak. Oo. Vay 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 vay, baksana ne kadar güzel değil mi? <laughs> Çoban, çobanı. Bir tanesi alalım götürelim. <laughs> Yani <laughs> daha doğru çıkıyoruz. Biraz ağırız. Zorlamak istemiyorum motoru. O yüzden 50 ile ilerliyoruz. 47-50 arası. Ama çok iyi ya. Yeşil dere köyü. Yollar bizim ya. <laughs> Çok güzel ya. Değil mi?
Yani böyle tepelerde hala var, hep kar var. Bayağı iyi ya. Burası Adler değil. Yüksekova Dağlıca yolundayız. Dağlar şehrinden herkese selamlar. Değil mi? Az kaldı. Tuğlu köyüne varmak üzereyiz. Ve vardık arkadaşlar. Tuğlu köyündeyiz. Evet. Tuğlu'dayız. Şuraya bir yere çekeceğiz. Tuğlu köyünde. Şurası, şu ağacın orada çekeceğiz. Şu kenar var ya. Yani şuraya çekeceğim. Ve biz aşağı doğru ineceğiz. Düşmesin diye. Taşı getiremezsin değil mi? Dur bakayım.
Biraz zor.
Taşı koyacağız arkadaşlar. Yoksa çok yamulacak. Şöyle iyi oldu ya. Sana ne vereyim?
Ne alırsak kardır.
<laughs> Dur. Savanı al.
İçecekleri bir. Şu eti de al.
İçeceklerin içine baklavayı da alsana. Ver onları bana. Baklavayı da koy bana. Heh, tamam.
Dur dur.
Ya sen geçene buradan.
Sen ver. Yavaş yavaş verirsin. <laughs> İyi, yavaş ama. İçecekleri bana verebilirsin. Koşar adım. Gelsen tamam. <laughs> Burada da gidersin.
Tamam.
Daha iyidir.
Tamam, daha iyi.
Motorumuzu da görüyoruz. Buraya. Tam şu tarafa. İlk önce savanımızı. Evet. Geldik arkadaşlar. Şimdi evet, yerleşeceğiz. Pikniğimizi yapacağız. Şöyle güzel bir ortamdayız. Çok huzurlu bir ortam. Şöyle yapacağız. Şimdi saplıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi Adana'ları şişeceğiz. Adana'yı çıkartalım.
Nasıl pişiyor?
Biraz alan açacağız.
Aa, et düştü.
Şimdi etlerimiz böyle pişerken Rabia Hanım salatamızı yaptı. Birazdan yiyeceğiz. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun, şifa olsun inşallah. Rica ederim. Buyurun. Şimdi yemeğimizi yedik, çayımızı da içtik. Şimdi eve dönüş yapacağız. Çok güzel oldu. Güzel mi? Beğendin mi?
Çok güzeldi.
Değil mi?
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Böyle bir yerdeydik arkadaşlar. Dere akıyor arkadaşlar böyle. Bayağı iyi ya. Çok güzel. Bu şekilde buradaydık. Şimdi eve gidiyoruz. <laughs> Çıkabilecek misin? Gel. <laughs> Hadi bakalım. Pikniğimiz bu şekildeydi. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.